Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı kolay iki şiş bayan yelek ve hırkalarında kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. Şöyle ipime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için bir düz bir ters örgüden oluşan kısa bir lastik hazırladım. İlmek sayımız on iki ve on ikinin katlarından oluşmaktadır. Modeli tamamlamak için artı altı ilmek ilave ettim. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. Şimdi lastiğimi ördüm. Ön yüzden sıramı tamamladım. Modelimizi arka yüzden kurmaya başlıyoruz. Modelin ilk sırası ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz, iki ilmek ters, tekrar iki ilmek düz. altı ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burası bir modelimiz oluyor. Toplamda on iki ilmeğim var. Bir diğer model için iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, altı ilmek ters, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burası da ikinci modelimiz oldu. Şimdi kalan modelimiz de yarım model olarak devam edecek. iki ilmek düz, iki ilmek ters, tekrar iki ilmek düz. Eğer bunun devamı olmuş olsaydı arkasından altı ilmek ters ile devam etmiş olacaktık. Kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzden ilk sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzüne geldim. İkinci sırası. Kenar ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Öncelikle iki ilmek ters. Burada şimdi iki ilmeğimizi sağa doğru çevirerek yerlerini değiştiriyorum. Şöyle yönlerim farklı olduğu için ben iki ilmeğin yönünü çevirdim. Alttan yukarıya doğru bir kesme işlemi yapıyorum. Sağa doğru kestim. Bir ilmek artırma yapıyorum. İki ilmek ters örüyorum.
Şimdi burada beş altı tane düz ilmeğim var. Öncelikle bir artırma yapıyorum. Bir ve ikinci ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Kalan diğer düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi birinci modelimizi burada örmüş olduk. Bir sonraki ikinci modele geçtiğim zaman iki ilmek ters, iki tane düz ilmeğim var. Şimdi bunların ben yönlerini çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Sağa doğru kestikten sonra artırmamı yapıyorum. Ve iki ilmeği ters örüyorum. Burada yine altı tane düz ilmeğim var. Öncelikle bir artırma yapıyorum. Bir ve ikinci ilmeği sola doğru kesiyorum. Kalan diğer dört ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Burada yarım modelimiz var. iki ilmek ters, düz ilmeğe geldiğim zaman yönlerini çeviriyorum. İkisini birlikte sağa doğru kestim. Artırmamı yapıyorum. iki ilmek ters ve kenar ilmeği. İkinci sırayı da ön yüzden tamamladık. Örgümün arka yüzü üçüncü sırasındayım. İlmeklerimi tekrar gördüğüm gibi örüyorum. iki ilmek düz. Kestiğim ve artırmış olduğum iki tane ilmeğim vardı ön yüzden. Bunları ters örüyorum. iki ilmek düz. Burada altı tane ters ilmeğim vardı. Kestik ve artırma yaptık başta. Bunları da ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, artırdığım ilmeği de ördüm. altı. Birinci model. Şimdi tekrar devam ediyorum. iki düz, artırdığım ve kestiğim aradaki ilmeklerim, iki ilmek ters, iki ilmek düz, altı ilmek ters, iki, üç, dört, beş, altı. iki ilmek düz. Burada kestiğim ve artırdığım ilmeğim var. iki ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Üçüncü sırayı da arka yüzden tamamladık.
Örgümün ön yüzünde dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki ilmek ters. Şimdi burada iki ters, ortada iki düz ve kenarda da tekrar iki ters ilmeğim var. Burası e, kıvrımlı yollar olarak da geçiyor. Su yolu olarak da geçiyor. Öncelikle sağa sonra sola böyle keserek devam ediyoruz bunu. Başlangıçta sağa kesmiştik. Şimdi kesmeden önce artırmamı yapıyorum. Sola kesiyorum. Yani bir sağa kesiyoruz, sonra artırma yapıyoruz. İkinci üst sıraya geç, geçtiğimiz zaman da artırıyoruz, sonra sola doğru kesiyoruz. Artırdım, sola kestim. iki ilmek ters. Şimdi burada artırdığım ilmeğe geldim. altı tane düz ilmeğim vardı. Bunu düz olarak örüyorum öncelikle bir alt sırada artırdığım ilmeği. Sonra artırmamı yapıyorum. Kestiğim ilmekle arkasındaki düz ilmeği de birlikte kesiyorum. Burada ilmeklerim azalmış oldu. üç ilmek düz örüyorum. Burası birinci modelimiz bizim. Bir sonraki modele geçtiğimiz zaman iki ilmek ters. Tekrar bu kıvrımlı yollara geldiğimiz zaman öncelikle kesmiştik bir alt sırada. Sonra artırma yapmıştık. Şimdi artırdım ve bu iki ilmeği sola kesiyorum. Bir sağa bir sola keserek devam ediyoruz. Şimdi ajurumuz bir tanesi solda kaldı, bir diğeri sağda kaldı şimdi. iki ilmek ters örüyorum. Burada yine kestiğim ilmeğim var. Pardon, artırdığım ilmeğim var. Öncelikle düz olarak örüyorum. Artırmamı yapıyorum. Kestiğim ilmek ve arkasındaki ilmeği birlikte düz örüyorum. üç ilmek düz. İkinci modeli de tamamladık burada. Şimdi tekrar kenardaki e, kıvrımlı yollara geldik. iki ters. Burada öncelikle artırmamı yapıyorum. Sonra bu iki ilmeği sola doğru kesiyorum. iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Dördüncü sıramızı da arka yüzden tamamlamış olduk. Modelin arka yüzüne geldim. Beşinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. Kestiğim ve artırdığım ilmeklerimi tekrar ters olarak ördüm. iki ilmek düz.
Burada yine altı ilmek ters. iki, üç, dört, artırdığım ilmeği ördüm beş, bir ters daha ördüm altı. Şimdi sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz, altı ilmek ters, beş ve altı, iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Arka yüzden de beşinci sıramızı tamamladık. Ön yüzünde altıncı sırasındayım. iki ilmek ters. Şimdi bir sağ bir sol olarak kesim yapıyorduk burada. Bir alt sırada sola doğru kestik. Şimdi tekrar birinci modelde yaptığımız gibi yönünü çeviriyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Kestikten sonra burada artırmamı yapıyorum. iki ilmek ters. Burada düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki tane düz ilmeğimi ördüm. Artırmamı yapıyorum. Kestiğim ilmekle arkasındaki düz ilmeği birlikte kesiyorum. Kalan iki ilmeği düz örüyorum. Birinci modeli tamamladık. İkinci model için iki ilmek ters. Tekrar burada ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağa doğru kesiyorum. Bir artırma yaptım. iki ilmek ters. Şimdi yine buradaki modele geldiğimiz zaman baştaki iki ilmeğimi düz ördüm. Bir artırma, kestiğim ilmekle arkasındaki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Arkasından iki ilmek düz. Kenarda kalan kıvrımlı yollarımızdan iki ilmek ters örüyorum. Yönlerini çeviriyorum. Alttan yukarıya doğru sağa doğru bir kesim yaptım. Artırmamı yaptım. iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Ön yüzden de altıncı sıramızı tamamlamış olduk. Örgümün arka yüzünde yedinci sırasındayım. Burada örme işlemi hep aynı. Şöyle birinci modelden hemen örelim. iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. altı ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde arka yüzden ilmeklerimizi nasıl görüyorsak sıramızı örüp tamamlayalım. Örgümün ön yüzünde sekizinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek ters. Tekrar burada ilmeklerimizi kesme yapıyoruz. Öncelikle artırma yapıyorum. Çünkü artırmamız bu sefer solda olduğu için sağda artırma yapıyoruz ve kesme işlemini sola doğru yapıyorum. Böyle kıvrımlı kıvrımlı olarak yukarı doğru devam ediyor. Tekrar arkasından iki ilmek ters örüyorum. Kesme işlemine kadar olan düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki ve üç. Artırmamı yapıyorum. Hemen iki ilmeği kesiyorum sola doğru. Tekrar tek kalan düz ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz ilmeğim kaldı burada. Aradaki iki ters ilmeği örüyorum. Yine burada bir kesme ve artırma yapıyoruz. Öncelikle artırmamı yapıyorum. Sonra iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. iki ilmek ters. Yine buradaki kesme işlemine kadar ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç düz, bir artırma, iki ilmeği sola doğru kestim. Kalan tek ilmeğimi düz ördüm. iki ilmek ters. Burada yine kesme yapıyoruz. Artırıyorum ve sola doğru kesiyorum. iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Ön yüzden de sıramızı tamamladık. Şimdi dokuzuncu sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İlmeklerimi tekrar gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, iki ters, iki düz, altı ters. Diğer kalan ilmeklerimizi de aynı şekilde nasıl görüyorsak örüyoruz ve arka yüzden de bu sıramızı tamamlıyoruz. Modelin tekrar ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. iki ilmek ters. Şimdi sola kestiğimiz ilmeklerimizi sağa doğru kesiyoruz. Öncelikle artırma yapmadan iki ilmeğin yönlerini çeviriyorum.
Sağa doğru bir kesim yaptım. Arkasından artırmamı yapıyorum. iki ilmek ters. Kesme işlemine kadar ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Son kalan ilmeğimi de kestiğim ilmekle birlikte son kez kesiyorum. iki ilmek ters. Burada yine kesme işlemi yapıyoruz. Sağa doğru kesiyoruz. Ben yönlerini değiştiriyorum farklı olduğu için. Sizin yönleriniz aynı şekilde ise değiştirmenize gerek yok. Tekrar şöyle alttan yukarıya doğru ikisini birlikte kestim. Arkasından artırmamı yaptım. iki ilmek ters. Diğer modele geldiğim zaman kesme yerine kadar ilmeklerimi düz örüyorum. iki, üç ve dört. Artırmamı yapıyorum. Son kesme işlemini yaptım burada. Kalan iki ilmek ters ördüm ve burada yine iki ilmeğin yönlerini çevirip sağa doğru kesiyorum. Arkasından artırmamızı yaptık. iki ters ve kenar ilmeği. Ön yüzden de sıramızı tamamladık. Modelimin arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp sıramızı tamamlayalım. Arka yüzden de ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Tekrar modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. iki ilmek ters. Şimdi sola doğru kesme yapıyoruz. Öncelikle artırmamı yaptım ve iki ilmeği sola kestim. iki ilmek ters. Şimdi burada artık kesme işlemi bitti. altı ilmeğin içinde bir burgu yapmamız gerekiyor. Şimdi burguyu yaparken üç tane başta, üç tane de arkada olmak üzere altı ilmeğim var. Öncelikle sağ şişimle ön yüzden arkadaki üç ilmeği alıyorum. Sol şişimdeki ilmeklerimi bırakıyorum. Daha sonra öndeki bu üç ilmeği sol şişime arka yüzden aldım ve ilmeklerin yerlerini değiştirdikten sonra bir çapraz yaptım. İlmekleri tekrar sol şişime bırakıyorum. Ve bu altı ilmeği düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Burada bir burgu yaptık. Kalan ilmeklerimizi de yine aynı şekilde örüyorum. iki ilmek ters, ara bölümümüz burası, kıvrımlı yollar. Kesme işlemini şimdi sol tarafa doğru yapıyorum. Öncelikle artırmamı yapıyorum. Daha sonra sola kesiyorum. iki ilmek ters. Bir sonraki modele geldiğim zaman tekrar bu altı ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Sağ şişimle arkadaki üç ilmeği alıyorum. Sol şişimle de öndeki üç ilmeği alıyorum. Yerlerini değiştirdim ve bu üç ilmeği tekrar sol şişime bırakıyorum. Bir çapraz yaptık. Ve bütün ilmekleri düz örüyorum şimdi. altı ilmek düz. iki, üç, dört, beş ve altı. İkinci modelimizde e, kıvırmış olduk. Tekrar iki ters artırmamı yapıyorum. Sola bir kesim, iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Yani iki düz, iki ters, iki düz ve burada altı ilmek ters örüyoruz. Şöyle bir modeli yine birlikte örelim. iki düz, iki ters, iki düz ve altı ters. Sıra sonuna kadar da gösterdiğim şekilde örmeye devam ediyoruz. Bu kıvırdığımız, yani yönlerini çevirip burgu yaptığımız ilmeklerimizde altı tane ters örmeye devam ediyoruz. altı ters, yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. Şimdi modelin ön yüzüne geldim ve son sırasındayım. İkinci modeli de tekrar arka yüzden kurmaya başlayacağız. Burada iki ilmek ters örüyorum. Sağa doğru kesim yapıyorum. Bir sağ bir sol olarak kesimlerimizi yapıyoruz. Sağ kestikten sonra artırmamı yaptım. iki ilmek ters. Burada normal ilmeklerimizi örüyoruz. altı ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeği düz ördükten sonra iki ilmek ters, Burada yine sağa doğru kesim yapıyoruz. iki ters, tekrar e, tersten sonra beş düz, iki ters, tekrar kesme ve e, e, artırma işlemi yapıyoruz. iki ters. Bu sıramızı da tamamlayalım. Şimdi ben e, baştan sona kadar ilmeklerimi ördüm ve ilk modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci model için yine birinci sırada yaptığımız gibi örgümüzün arka yüzünden başlıyoruz. iki ilmek düz, iki ilmek ters, tekrar iki ilmek düz, altı ilmek ters. İlk sırada modeli nasıl kurduysak aynı şekilde arka yüzden tekrar modelimizi kurmaya başlıyoruz. altı ilmek ters ördüm. Kalan ilmeklerimizi de gördüğümüz gibi örelim. İkinci modelin birinci sırasını tamamlayalım. Şimdi tekrar ön yüze geldim. Ee, bu sıramızı da göstermek istiyorum. Devamında da bir alt sıralara bakarak tekrar edebilirsiniz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra iki ilmek ters. Şimdi tekrar sola kesmem için önce artırmamı yapıyorum. Daha sonra sola bir kesim yapıyorum. iki ilmek ters. Burası zaten hep sabit, bir sağ bir sol kesimle gidiyor. altı tane düz ilmeğim var. Öncelikle artırmamı yapıyorum. Baştan bir ve ikinci ilmeği sola doğru kesiyorum. Kalan dört ilmeği düz örüyorum. Arada yine iki ters, sola doğru kesim yapmak için artırıyorum. iki ilmeği sola kestim. iki ilmek ters. Yine beş altı tane düz ilmeğe geldiğim zaman öncelikle artırmamı yapıyorum. bir ve ikinci ilmeği kesiyorum. dört ilmek düz. Kalan son altı ilmeğim için iki ters artırma yapıyorum. iki ilmeği sola kestim. iki ters ve kenar ilmeği. Arka yüzden de ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Dediğim gibi ikinci model için de bir alt sıralara bakarak modeli tamamlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelimi de Alize Angora tarzı tiftikli bir iple örüp hazırladım. Sizlere fikir olması için kenar patı ekledim kenarlara. Dilediğiniz, beğendiğiniz bir lastiği ördükten sonra kendi ölçülerinize göre modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Güzel yelek ve hırka yapabilirsiniz bu modelle. Modelimizin arka yüzünden görüntüsü de bu şekilde. Bu modeli örerken de iki buçuk numara şiş kullandım. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.